Güzel bir marka yakaladım Şırdancı Mehmet olarak ve şu an bayilik veriyorum. Bay, bayilerim var. Şırdan eskiden bir Adana markasıydı. Şırdan şu anda bir dünya markası. Merhaba arkadaşlar, ben Şırdancı Mehmet. Yani diğer ismiyle Master Chef Mehmet, diğer ismiyle Mehmet Sur olarak tanıyorlar beni. Şimdi şırdanı ben evlendikten sonra şırdana kavuştum. Çünkü eşim bir Adanalı olduğu için e, biliyorsun Adanalı oldun mu şırdan yemen gerekiyor. Şırdanı yemiyorsan Adanalı değilsin. Adana'nın da öyle bir kültürü var. on iki yaşında İstanbul'a geldim. Lüks bir restoranda çalıştım. Sonra on altı yaşında kendime restoran açtım. Çok başarılı oldu. Restorantım süper iş yaptı. Hatta Amerikan Discovery kanalı olsun, Vedat Milor olsun, Mehmet Yakşin olsun. Hepsi tek tek geldi. Bizde çekim yaptılar. Videolarımızı paylaştılar. Televizyonlara çıktım. Yani yetmişe yakın ana haber bültenine çıkmışım. Hatta ben yetmiş diyorum, siz yüz diyebilirsiniz. iki yüze yakın program, yemek programlarına çıkmışım. İki kere Yemekteyiz'de birinci olmuşum yemek yarışmasında. Bir kere MasterChef'te ilk altıya kalmışım. Yani MasterChef geçmişimiz de olmuş. Ee, her şey önemli değil. Sonuçta en sonunda şerefimizle yaşıyorsak ne mutlu bize. Şu anda da güzel bir marka yakaladım Şırdancı Mehmet olarak ve şu an bayilik veriyorum. Bay, bayilerim var. Dışarıya şırdan gönderiyorum. İl dışına, yurt dışına gönderiyorum. Bayiden hariç başka e, insanların canı çeken varsa yurt dışında oluyor, il dışında oluyor. Nerede olursa olsun sürekli ben herkese bu güzel yemeğe kavuşturmaya çalışıyorum. Şırdan eskiden bir Adana markasıydı. Şırdan şu anda bir dünya markası. Çünkü Şırdancı Mehmet şırdanı aldı, bir dünya markası yaptı ve dünyanın her yerine tanıttı. Dünya yemekler arasına girdi yani şu anda. Ve bütün Avrupa'da herkes benim bu şırdanımı çok merak ediyor. Hatta İtalyan ünlü şefler geliyor. Şırdanı ben de alıp kendi YouTube kanalında yayınlıyorlar. Örnek biri Danilo Şef sayfasına bakarsınız. O şırdanı kokoreç şeklinde yapıyorlar. Ben dolmasını yapıyorum. Kendisi dolmayı da çok beğeniyor. Şırdanı dünyada tanıttığım için kendimle gurur duyuyorum ve çok da mutluyum. Şırdan işini yapmak istiyorsanız öncelikle benim tabelam olması gerekiyor. Niye tabelam diyorum? Çünkü piyasada iki yüze yakın şırdancı açtı İstanbul'da. Şu an on tanesi ayakta durabiliyor. Onlar da gidecek yani ben hariç. Çünkü şırdan işi teknik isteyen bir yemektir. Ve emek ve profesyonel olman lazım. Çünkü şırdan tencerede kaldım bozulur. Çok kaynadım hamur olur. Öyle bir e, özellik isteyen bir yemektir. Şırdanın açma yeri özellikle çok işlek ve çok restoranların olduğu bir yer olacak. İnsanları gezip ve uğrayabildiği yerler. Özellikle e, eğlence merkezleri olsun veya da aslında eskiden sadece eğlence merkezlerine yakın açılıyordu ama ben kendim şırdancı olarak ilk İlk olarak Türkiye'de hatta aile şırdancısı benim. İnsanlar aileleriyle, çoluk çocuğuyla gelip burada şırdan yiyebiliyor. Normalde akşamları gece mesela Adana'da içen olurduysa Sarhoş olan olursa ve tadını merak eden olursa gidip yiyordular. Ama şu an herkese hitap ediyoruz. Hem aileye hitap ediyoruz, hem e, içen arkadaşlarımız varsa, kim gelirse bir beyefendi gibi burada içeri girip çıkıyorlar burada. Şırdanın açacağın yer özellikle işlek bir yer olması lazım. Mesela Çengelköy'de aynı. Yani o semtin göz bebeği bir cadde olacak ki caddenin e, önünde özellikle ben her zaman istiyorsun önünde oturacak iki masa olması gerekiyor en az. Otoparkı mevcut olması gerekiyor. Benim şartlarıma uygun. E, dizaynı kendim yapacağım. Kendim masa ve sandalyem buranın aynısını yapacağım. Benim kullandığım ayran markası isotuna kadar hepsini onlar kullanacak. Ve bütün ürünü bende alma şartıyla o şekilde ben franchising veriyorum. Franchising'de verdiğim kişiler de inan onlar kazanmadıysa da ben bir şey istemiyorum. Önce onları kazandırıyorum ve sonra kendim alıyorum. İçeri bölgesi seksen yüz metrekare olması lazım. Dışta da en az yirmi metrekare olması lazım. Kira bu iş için on beşten aşağı olması gerekiyor. Yukarı olursa şırdan da e, kurtarmaz yani. Dekorasyon şarttır ama fazla bir şey harcanmıyor. Mutfak malzemesiyle beraber, masa sandalyeyle beraber yüz bine bitirirler işi. Bütün ekipmanları, mutfakları fabrikayla tanıştırıyorum. Kendileri fabrikada benim çizdiğim çizgiye göre hazırlayıp kendisi kuruyorlar yani. Yani bir yüz metrekare ise iki garson, çaycı, en az on, on personel olması gerekiyor. Başlangıç öncesinde benim açtığım bütün e, bayiler önce bir hafta onlara eğitim veriyoruz. Hatta işi bilmiyorsa bir personelim gidiyor orada bir aylığına çalışıyor. Orayı öğretene kadar kendisi zaten işi bakıyoruz, kendisi kendi kendine yapabiliyor, düzeni kurabiliyor. O şekilde isterse kendim personel de verebiliyorum, istiyorsa kendi personelini yanımda eğitime verip de o şekilde de kendisi çalıştırabilirim. İşletmede bütün ürünleri kendim şey yapıyorum. Bütün ürünü de bende almak zorunda. Mercimek, o tarz şeyler hariç yani. Şırdan, kelle, kelle paça, ayak paça. Yani bu ana yemekleri benden almak zorunda. Benim için işletmeyi verdiğim kişi, o işletmeyi alan kişi alıp da başkasına devretmeyecek. Alan kişi kendi kasasında duracak şartıyla veriyorum. Şırdancı bayiliği almak istiyorsanız işte anlaman gerekmiyor. Ama işi çok sevmen gerekiyor. Şu anda franchise bedeli yüz bin lira alıyoruz. Şu anda öyle alıyoruz. Hani ileriki zaman bir şey diyemem. Şu anda yüz bin lira alıyoruz. Sadece yüz bin lira franchise bedelidir. Anahtar teslim isterse iki yüz bin lira alıyorum. Franchise bedeli yüz bin lira alıyorum. Bunların dışında Ciro'da herhangi bir e, kar payı veya herhangi hiçbir şey istemiyorum. Bütün reklamı kendi sayfamda yapıyorum. Haftada bir iki kere, hatta zaman olursa daha da çok o mekana bakıyorum. Benim buram neyse o açtığım mekan da aynı şekilde seviyede oraya sahip çıkıyorum. Hiçbir zaman hangi mekana misafirim yakınsa oraya yönlendiriyorum. Dediğim gibi iş olursa, sirkülasyon güzel giderse, o işletmeci bende bayiliği alan kişi işinin başına durarsa, işte güzelse, güzel olursa ayda on beş, hatta ilk başta on, on beş yirmiyi de bulabilir ve aylık da en az otuz kırk bin lira karı gelir. Franchise almak istiyorsanız, kendinize eğer ki diyorsanız biz bir iş kuralım, bir dükkan sahibi olalım ama biz anlamıyoruz, biz bu işi yapamıyoruz diyorsanız hiçbir şekilde düşünmeyin, moralinizi de bozmayın. Küçük bir e, masrafla, küçük bir birikiminizle gelip bir marka olabilirsiniz. Marka olmanız için de Şırdancı Mehmet'e başvuracaksınız. Şırdancı Mehmet'le beraber ben önce tabii ki mekanınızı beğeneceğim, kararı vereceğim ve orada hem Bir marka sahibi oluyorsunuz hem de bir iş adamı olarak tanınıyorsunuz yani.